Kastamonu siyasetinde en sevdiğiniz isim?
Kastamonu sevdiğini bilmiyorum ama belediye...
Daha ben milletvekilini vallahi de bilmiyorum.
Kastamonu siyasetinin en sevdiğim isim...
Eski belediye başkanı.
Kastamonu'da en sevdiğim siyasetçi kişi.
Zamlar, enflasyon, euro, dolar, altın derken Türkiye'de erken seçim iyice konuşulmaya başladı. Biz de T V üç yüz altmış altı ekibi olarak Kastamonulara Kastamonu siyasetinde en sevdiğiniz isim kim sorusunu yönelttik. Kastamonu siyasetinde en sevdiğiniz isim?
Kastamonu sevdiğini bilmiyorum ama belediyeyi seviyorum. Çünkü en çok temizlikte bu bulunuyor. Bütün sokaklar, yalnız karayollarını sevmiyorum. Karayollarının bütün e, yürüyüş yapıyorum e, orman yollarında hep pislik içinde. Ama esnafı da çok geri kalmış. Yani halk için çalışmıyor. Pazarları dolaşıyorum. Ee, ne diyeyim? Dışarıdan gelen e, satıcılarla Türkiye'deki işlerin hepsi birbirine uymuyor. Yani köylüden almıyorlar. Ee, ne diye? Kapitalist sistemi. Her sokakta bir tane büyük A V M açılmış. Buradaki halkın kalmasının bir işleri yok. Ama belediye bunlara yahut da buranın e, milletvekilleri. Orada C H P milletvekili Baltacı'yı tanıyorum. Onunla konuşuyorum biraz yani. Ama gidip de şeyde e, Kuzey Kent'te çekim yapacağım ki oradaki gençlere hitap etmek lazım. O gençler e, marketlerden bir domates, bir salatalık, bir soğanla gidiyor. Ama hepsi lüks açılmış. Hangisini hizmet ettiklerini ben de bilmiyorum yani.
Kastamonu siyasetinin en sevdiğim isim e, Mehmet Yıldırım. Mehmet Yıldırım. Yani dürüst adam yani.
Teşekkür ederim.
Mert adam. Biz Kastamonu'nun geçmesini istiyoruz yani. İlerlemesini istiyoruz yani. Gençlere iş vermesini istiyoruz. Güzel bir şeyler yapmasını istiyoruz. İlerlemesini istiyoruz yani Kastamonu. İnşallah ileride o da olur yani. Ben bunu biliyorum yani. Olacak inşallah ileride.
Daha ben milletvekilini vallahi de bilmiyorum. En sevdiğim kimse yok ki. Kim? Kimi değil? Ben vallahi bilmiyorum. Çünkü milletvekili gelip bize bir kere burada konuşma yapmaz. Bir şey etmez. He, yanına yanaştırmaz. Biz daha hiç kimseyi görmüyoruz ki. Burada oturuyoruz. O kadar gelen giden oluyor. Bir kimseyi görmüyor şükür olsun.
TahsinBabaş, eski belediye başkanı. Onu beğeniyordum. E, yaptığı işleri takdir ediyordum.
Kastamonu'da en sevdiğim siyasetçi kişi Baltacı. Uğraşıyor, bir şeyler çabalıyor ama elinde imkanları yok. İmkanları olsa Kastamonu için bir şeyler yapmaya çalışacak. Seviyoruz, takdir ediyoruz. O kadar işte.
TahsinBabaş. Ee, kendisi bir dönem belediye başkanlığı yaptı. Çok güzel hizmetleri oldu ama Kastamonu pek kıymetini bilemedi yani. Ben çok seviyorum şahsen. Ee, şu anda daha belediyede başkanlığında olsaydı çok çok daha güzel hizmetler olacaktı. Ben inanıyorum yani buna. Ama inşallah millet e, tekrar geri gönderir.